Hiç estetik olmayan ülke var mı? Yani estetiğin konuşulmadığı, kadınların estetik yaptırmadığı bir ülke var mı dünyada?
Çok, çok iyi anladım soruyu. Böyle değil ama çok az estetik yapılan, çok estetik yapılan ülkeler var.
Ha, hangileri?
Eğitim ve entelektüel seviye arttıkça
Finlandiya'da mesela herhalde hiç yoktur, değil mi?
Kuzey Avrupa neredeyse sıfır.
Tabii. Tahmin ettim.
Yani saç bakımı, işte cilt bakımı, kendileri ama hiç estetik neredeyse yok.
Çünkü mutlular.
Toksin hiç yok. İhtiyaç duymuyorlar. Yani öyle bir şeyin gerekliliği diye bir şey yok. Onlara da neden diye sorduğun zaman onlar da sana neden diyor. Hani neden yani?
Evet. Sen neden?
<laughs>
<laughs> Pardon, sen neden?
Sen neden?
<laughs> En çok estetik yaptıran Amerika.
Güney Amerika, Amerika, Kore.
Tabii.
Güney Kore inanılmaz.
Kore mi?
Güney Kore'de çok fazla estetik var.
Aa!
Yani estetiksiz kişi yok gibi bir şey. Burun yapılıyor, badem göz yapılıyor, düşük gözler aşağı doğru çünkü ya da her şey yapılıyor. Çok ciddi estetik var. Güney Amerika'da zaten biliyorsun çok fazla var.
Tabii.
Kuzey Avrupa'da çok az, İngiltere, işte Orta Avrupa'da az. Orta Doğu'ya doğru abartılı estetikler ortaya çıkıyor. Güney Kore'de radikal estetikler ortaya çıkıyor. Her ülkenin bir estetik anlayışı var.
Ne diyorsun ya? Dolayısıyla her ülkenin farklı bir güzellik anlayışı var.
Türkiye'de ne var?
Ne var?
Her şey var. Bak bizim ülke çok ilginç. Tam kozmo. Bizde her şey var. Avrupa'nın uygulamaları da var. Güney Amerika'daki onlar da var. Orta Doğu'nun o da var. Mesela Avrupa'dan gelen doktor arkadaşlarımız şöyle, onu da mı yapıyorsunuz? Yapıyoruz diyorum böyle. Onu da mı yapıyorsunuz? Yapıyoruz. Tam Doğu Batı senteziyiz.
Vay anasını.
Yani İstanbul aslında bu yüzden aslında öyle.
Bu bir başarıdır ya.
Yani evet, evet, evet.
Hakikaten başarıdır. O yüzden estetik turizmimiz çok yüksek değil mi bizim?
O yüzden sağlık turizmi çok yüksek. Estetik amaçlı da
Yani sağlık bir net bayağı havaalanında kafası bantlı adamlar dolaşıyor. Her şeyi bir kere bak saç ekiminde bayağı dünya markasıyız yani.
evet, evet. Her şeyi yapıyoruz. Böyle bir şey yok tabii yani <laughs> hani ama var.
Aa, ne acayip.
Türkiye'de her şey var. Böyle değişik bir ülkeyiz biz. Tam bir senteziz. Kültürel kodlarımız da biraz değişik. Batı ile Doğu'nun arasında yoğrulmuşuz. Hem Doğu'dan biraz keyif alıyoruz, biraz gösterişli olmak istiyoruz. Hem biraz modern görünmek istiyoruz. Böyle bir değişik bir sentez. Güzel bir şey aslında yani sentez ama dediğin gibi Kuzey Avrupa'da neredeyse hiç yok.
Tabii ki. Yani ben şuradan söylediklerinden şöyle bir özet çıkarıyorum. Güzellik ülkeye göre değişiyor. Burada güzelsin, bazı yerde değilsin.
Değişir.
Yani Finlandiya'ya o botokslarla ve dolgularla gittiğinde neden diye soran gözlerle bakanlar olabilir.
Değilsin.
Kore'deki ay burnunu da mı yaptırsan diyebilir. Güzellik çok global alanda eş değer görmeyen ve hani tepkisel olarak da eş tavır görmeyeceğiniz bir mesele olarak anlıyorum.
Doğru.
Ve seni de bir uzman olarak söylediklerinden şöyle bir şey anlıyorum. Evet, iyi yaş almak ve cilde bakmak önemli ama ilk isteğimiz ya da ihtiyacımız medikal estetik bir müdahaledense daha kendine baktığın doğalcı yöntemlerle var olan vitaminlerini aktive ettiğin şeyleri hayata geçirip artık son noktada müdahale etmek mi?
Yok, yok. Hep yönetmek, hep yönetmek.
Ne? Hep yöneteceğiz.
Bütünsel bakış açısı.
Tamam.
Doğru beslenmek, egzersiz yapmak, kendine vakit ayırmak, hedefler koymak, üretkenliğe devam etmek, hayatın içinde olmak ve klinikte bizim yaptığımız kontrollü uygulamalarla desteklemek.
Anladım.
Yani bunların hepsini doğru şekilde programlarsan o zaman doğal ve estetik ve sağlıkla birlikte devam ediyorsun.
Evet.
Yoksa hiçbir şey yapma. Kötü alışkanlıkların olsun, kendine bakma, iyi davranma, gözünün altında torba var, git aldır. Öyle olmuyor. Yüzün yorgun, cildin iyi değil, bedenin sağlıklı değil, göz altını torbanı aldırsan daha mı gençsin? Ya bence öyle olmuyor.
Değilsin. Evet.
Bu bütünsel dediğim o. Bütün olarak nasıl göründüğün ve nasıl dışarıya yansıdığın önemli. Gülebiliyorsan, yani sağlıkla gülebiliyorsan o zaman iyi görünüyorsun. Bu da tam o bütünsel hikayenin parçası.